Evet. Selamünaleyküm. Merhabalar arkadaşlar. Bu tarafa gel. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Arkadaşlar merhabalar. Evet. Sayın Bakanım, bugün sizleri aramızda görmekten ziyadesiyle mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Tabii kıymetli arkadaşlar, acısıyla tatlısıyla bir yılı daha geride bıraktık. Allah'ın izniyle güzel hizmetlerin Büyükşehir Belediye'mizle birlikte ilçe belediyesinin de koordinasyonuyla hayırlı hizmetlerin ve hemşehrilerimizin beklentilerinin karşılanması noktasında el birliği ve gönül birliğiyle gayret gösterdik. Gayretimizin neticesinde de Allah'a şükürler olsun. Hem kırsalda hem de şehir merkezimizde ciddi anlamda altyapı ve üst yapı çalışmalarında önemli mesafe kat ettik. Süreçte bunların tamamının zaten bir anda bitmesi mümkün değil ama iki bin yirmi ikideki heyecan ve hızımızla aynı şekilde ve daha fazlasıyla inşallah iki bin yirmi üçte de aynı şekilde el birliğiyle birlik ve beraberlik içerisinde şehrimizin, ilçemizin sorunlarını çözme noktasında hep birlikte tekrar gayret içerisinde olacağımızı özellikle ifade etmek istiyorum. Belediyecilikte sadece altyapı ve üst yapı değil, şehrin sosyal tesisleriyle birlikte hemşehrilerimizin ihtiyaçlarını görebileceği ve misafirlerimizin keyifle vakit geçirebilecekleri mekanları da onların hizmetine sunmanın gayreti içerisinde olduk ve sunduklarımızla birlikte ve yapacaklarımızla birlikte çok daha güzel bir noktaya Ünye'yi getirmek üzere gayret edeceğimizi özellikle belirtmek istiyorum.
Burası benim de memleketim. Dolayısıyla ikinci yüzyıla giriyor Türkiye. Dolayısıyla Ordu'da, Ünye'de o da ikinci yüzyıla giriyor. Yeni bir yılın başındayız ama iki bin yirmi üçte birlikte yeni bir yüzyıla giriyoruz. Yeni yüzyıl ülkemizin büyük bir atılım yapacağı bir yüzyıl olarak gözüküyor. Dolayısıyla burada da Ünye'mizin alacağı pozisyon, Ordu'nun alacağı pozisyonu e, bir tartışalım istedik. Bunun için de e, biliyorsunuz e, Karadeniz bir iç deniz, öyle kabul edelim. Ve burada Ünye çok önemli bir liman. Karşımızda Ukrayna ve Rusya savaşı var. Bu savaş inşallah en de sonunda bitecek. Her olay gibi bir başlangıcı var, bir de devam ettikten sonra sona erecek. Her doğal olay gibi. Tabii bu savaş bittikten sonra alacağımız pozisyon çok önemli. Alacağımız durum çok önemli. Bu fırsatı iyi değerlendirelim istiyorum.
Bunun için de bir şehri şehir yapan faaliyetleri zaten siz değerli meclis üyelerimizle, büyük şehrimizle birlikte e, zaten ele alıyoruz. Şehri şehir yapan unsurlar çöpüdür, altyapısıdır, suyudur, yoludur, e, kaldırımıdır, e, çevresidir, çevre kirliliğidir. Bunların e, çözümlerini zaten başarıyla sizlerle birlikte, sizlerin de değerli katkılarınızla birlikte e, bunları zaten gerçekleştiriyoruz. SWOT analizi kuvvetli taraflarımız, zayıf taraflarımız, fırsatlar ve tehditler. Bu dört başlık altında on dokuz ilçeyi ele alacağız. Burada en avantajlı olanlardan bir tanesi Ünye. Bir sürü avantajı var. Havaalanı, denizi, toprağı, iklimi, suyu, bereketli toprakları, turizmi, kaleleri, mağaraları ki M T A bana bağlıyken o çalışmaları yapmıştık. Sizler de şimdi Ünye Kalesi'ne çalışmalar yapıyor. Asarkaya, Dumantepe. Yani bir de Ünye'ye sadece Ünye olarak bakmayın. Yani bizim e, komşu e, şeylerde, ilçelerde Ünye sayılır, Ordu sayılır. Ünye'nin özgül ağırlığı sadece ürettiği ürünlerle, meyveleriyle, sebzesiyle, fındığıyla, deniziyle değil. Geçmişiyle beraber, tarihiyle beraber, kültürüyle beraber bir zenginlik. Bunları da şimdi gün yüzüne çıkarıyoruz. Bu da çok büyük bir avantaj. Ve gelen kişi her yönüyle burada mutlu olacak ve tatmin olacak. Fevkalade güzel bir uyumumuz var Hüseyin Bey'le ve sizlerle beraber. Yani şu anda her şeyi beraber ortak yapıyoruz. Yani bu çalışma hepimizin başarısı, ortak bir başarı. Zaten bizden beklenen de o.